Açıklanan bu 31 Aralık'ta açıklanmış. Biz konuşmamıştık onu. Takımların harcama limitleri. Türkçe karşılıkları. Galatasaray'ın ne kadar önde olduğunu da göreceksiniz orada yani açıklanan transfer limitlerinde devre arası. Onu da
Ya limit diye bir şey yok ki Türkiye'de, Allah aşkına açıklansa ne olacak?
şeye göre çevirmişler. UEFA'nın haberi vardı. Dur bakayım. Hatta o tek sayfa, onu vereyim direkt ben. Harcama limitleri 2 sayfa.
Ver gelsin.
Onunla başlayalım. Süper Lig ekipleri için belirlenen harcama limitleri. İkinci transfer ve tescil dönemi için Süper Lig takımlarının harcama limitleri belirlendi. Türkiye Futbol Federasyonu Kulüp Lisans Kurulu Süper Lig takımlarının harcama limitlerini ikinci transfer ve tescil dönemi için yeniden düzenledi. Can Öcal'ın haberi 31.12 tarihinde güncellenmiş. Hemen veriyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, Galatasaray'ın 12 milyar TL, 12 milyar 867 bin 502 TL harcama limiti var. Fenerbahçe'nin yarısı bile değil. 6 milyar 122 milyon TL. Yani aradaki farka, Galatasaray'ın açtığı maddi farka bakar mısınız? Yani boşuna konuşmuyoruz burada.
Senin seste biraz sıkıntı oluyor, haberin olsun.
Benim seste sana kesik kesik bir geliyor, yayında mı öyle?
<clears throat> Evet, bana geliyor. Bir yayına da bakayım.
Yayında bir şey olsa söylerdiler bence.
Yayına da bakayım. Seste sıkıntı varsa Galaktos Ramazan abi bir söyleyin.
Bence yok seste sıkıntı şu an.
Sarayın 12.
Bak.
Tamam, devam et sen ya.
Yok yok, aynen, tamam, devam edelim.
Bana niye söyle geliyor yine?
Şu anda sana öyle geliyor herhalde.
Tamam, sıkıntı yok diyor. Tamam, şu an düzeldi zaten, orada bir ara oldu.
Süper bak Galatasaray'ın en çok Galatasaray'ın zaten.
<clears throat>
Sonra Fenerbahçe, sonra Samsun, sonra bak düşük.
Sen ekrana verdin mi bunu Okan'cığım?
Aa dur hemen, pardon, özür dilerim. Geçişi vermemişim. Geçişi verdim. Bak şu anda Türkiye Süper Lig'deki takımların harcama limitlerini görüyorsunuz ekranda arkadaşlar. En kötüsü Mısırlı.com Fatih Karagümrük. En iyisi Galatasaray. 4 büyükler diyoruz ama 3 büyükler diyoruz ama Samsunspor Beşiktaş'ı sollamış. Bakar mısınız? Rezalet ya.
Hayır oğlum, Samsun 1.158 milyon, Beşiktaş 5.830. Sıraya göre dizmemiş ki onları zaten o.
Yanlış yazmış. Yanlış yazmış, evet.
Hepsi zaten Allah'a kerim gidiyor, görmüyor musun?
Evet. Evet gördüm. Şimdi fark ettim ben.
Lig bitirme sırasına göre dizmiş olabilir belki bunları. Bilmiyorum ya, tahminim.
Belki de olabilir.
Belki bir ihtimal.
Olabilir. Fenerbahçe, Beşiktaş, sonra da yok. Fener.
Hı.
Aa, Trabzon'un limiti Fener'den fazla.
Tabii Trabzon o stat sponsorluğundan bayağı para aldı mesela. O Trabzon'a limit bayağı getirdi zaten.
Oo, Trabzon'un limiti Fener.
Paparadan bayağı para aldı ya onlar. O paralar ne olacak acaba mesela? Hiç o konuşulmuyor. Galatasaray'da bir tane firmayla sponsorluk anlaşması yapmıştı.
Papara açıldı. Papara açıldı.
Papara açıldı da Papara'nın sahibi şu an aynı kişi mi? Papara'yı aynı kişiler mi yönetiyor şu an?
Ya değil. Kayyum atandı da sponsorluk anlaşması var sonuçta.
Kayyum atandı.
Tamam da sponsor.
Ya sponsorluk anlaşması var. Galatasaray bir tane firmayla sponsorluk anlaşması yaptı diye, hem de federasyon izin verdiği şirketle anlaşma yaptı diye. Yok ne bahisler dönmedi, ne kara paralar dönmedi, ne kara borsalar dönmedi.
Baba Trabzon'un stat sponsorunun ismi şu an içeri alındılar bunlar ya. Kayyum atandı o firmaya.
Devletin artık o yüzden şey yapmıyorlar herhalde.
Beşiktaş'ın da kimse niye konuşmuyor baba? Bu Papara'ya niye el konuldu? Niye kayyum atandı? Yasa dışı bahise öncülük ediyor diye atanmadı mı yani?
Bak. Evet.
Ondan sonra Gain, Beşiktaş'ın hem basketbol sponsoru. Bunlar niye hiç konuşulmuyor bu medyada? Galatasaray'ın başına gelseydi bu neler konuşulurdu acaba?
Konuşulmuyor. Yalnız neyse konudan sapmayalım. Bak farkında mısın ya? Biz söylüyoruz böyle kendimizi yırtıyoruz ama bize hani diyorlar ki ya işte boş yapıyorsunuz, goy goy yapıyorsunuz, yok onu yapıyorsunuz, yok bunu yapıyorsunuz. Yani şimdi baktığın zaman arka tarafta PES açık, bir şey olmaz herhalde.
Kapat kapat.
Oğlum PES açık ne olacak ya?
Ya televizyondan bir şey gördük derler, onu derler, bunu derler, sokacağım onları. <laughs> FIFA şey atar, telif atar. Niye benim reklamımı yapmıyorlar da PES'in reklamını yapıyor?
Kumanda.
<laughs> Gerçi bu FIFA'ydı seninki zaten değil mi? O zaman da PES atar işte.
FIFA be ya. Tamam da FIFA oyunlarını yayınlıyorlar ya. YouTube'da yayın yapıyorlar ya.
<coughs>
Neyse. Şimdi.
Trabzon Beşiktaş'ı sollamayı bırak, Fener'i de sollamış.
Evet Fener'de sollamış.
Galactus. Yani Rando Ömer'e nasıl alışacağız biz öyle?
Yalnız bir şey soracağım. Rando Ömer. <laughs> Yalnız Galactus. Ya Galactus'un adını söyleyelim olmadı be. Ali'ydi değil mi?
Ali diyelim mi? Ali iyidir.
Aynen. Ali bu arada Rando Ömer. <laughs> Rando Ömer değil. Ömer diye bir şey yok yani. Rando Ömer. Rando Ra.
Ömer'i de sever onlar ama.
Hayır hayır.
Ömer'i severler, Ali'yi severler, Hüseyin'i severler.
Hayır hayır. Randomer. Randomer mı? Ne işte? Randomer.
Olabilir tabii.
Karıştırıcı gibi. Yani anladın mı?
Ali emmi, Ali emmi.
He, ortalık karıştırıcı gibi. Ali emmi, Ali emmi. Trabzon Fener'de sollamış da Fenerbahçe 30 milyon oraya bilmem kaç milyon buraya dağıtıp duruyor. <laughs> 30 milyon TL kaç para yapıyor mesela şu an?
Bilmiyorum Okan'cığım, bir de ben sana bir soru sorayım. Biz bu YouTube'daki canlı yayın ekranını nasıl full ekran yapacağız?
Sor arkadaşım. Çift tıkla üstüne.
Öyle mi? Yine bir ayar değişikliği gelmiş buna herhalde.
Ya ne bileyim ben. Yani orada bak bir tane ok işareti var. Oraya bastın mı çıkar da.
Bu eskiden böyle değildi. Eskiden sağ altta normal ekran büyütme ekranını görüyorduk biz. Yine bir güncelleme, carçurt bir şeyler olmuş buna belli.
Ya çift tıkla büyüyor zaten.
Bir bakım yapmışlar.
Yapıyorlar yapıyorlar, sürekli yapıyorlar zaten. Arkadaşlar yan taraftan bir kalp atın, güler yüz atın, yüz atın, bir şeyler atın oradan. Bir yayına hareket gelsin azıcık. Basın kalplere. Şimdi evet.
Tamam geçelim onu. Dediğim gibi zaten çok limitlerin de pek manası yok yani. Bu Türkiye'de kimse uymuyor ki bu limitlere. Adam kendi cebinden veriyor.
30 milyon
Limite takılmıyor zaten.
30 milyon euro kaç para yapıyor mesela?
1,5 milyon TL. Yani Fenerbahçe bir oyuncuya toplam harcama limitinin 1/4 parasını mı verdi? Bir de bunu da harcamış zaten.
Tuhaf yani aynen.
Harcamış hali bu yani.
Şimdi